Değerli basın, basın mensupları, aziz Türk milleti. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Genel Başkanı olduğunu, olduğu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir Haziran iki bin yirmi iki tarihli grup toplantısında bizlerin burada tekraren ifade etmekte ar edeceğimiz bir ifadeyle Türk kadınına alenen hakaret etmiştir. Cumhurbaşkanı'nın tüm televizyonlarda canlı yayında alenen kullandığı ifadenin açıkça hakaret suçunu teşkil ettiği Yargıtay'ın yerleşik içtihatında sabittir. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanı bu eylemiyle anayasamızın yüz üçüncü maddesinde düzenlenen Cumhurbaşkanı yeminini de ihlal etmiştir. Bizler Türk kadınlar adına, tüm kadınlar adına toplumsal ve siyasi vazifemiz gereği Sayın Cumhurbaşkanı'nın suç teşkil eder eylemine istinaden Ankara Marmaris Cumhuriyet Savcılığı nezdinde şikayette bulunduk. Sayın Cumhurbaşkanı'nın hakaret suçunu alenen tüm televizyonlar önünde canlı yayında ve en önemlisi Gazi Büyük Millet Meclisi çatısı altında işlemiş olmasının ağırlaştırıcı neden olarak değerlendirilmesi, mübrez eylem ile hukuki dayanağını Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'ndan alan Cumhurbaşkanı yemininin ihlal edilmiş olmasının da soruşturulmasını talepli olarak şikayet dilekçemizi Sayın Cumhuriyet Başsavcımıza arz ettik. Bağımsız Türk yargısının şikayetimize istinaden hukukun gereklerini eksiksiz, eksiksiz ve adil bir şekilde yapacağına, failin siyasi kimliğinden etkilenmeksizin başta anayasamız olmak üzere kadınlarımızın emirlerini yerine getir, kanunlarımızın emirlerini yerine getireceğine inancımız tamdır. İYİ Parti Kadın Politikaları Başkanlığı olarak bizler de başlattığımız hukuki sürecin sonuna kadar takipçisi olacağız. Kamuoyuna saygıyla arz ederim.